Evet, birazdan öğrencilerimle 20 liralık tavuk döneri yiyeceğiz. Adana'da. Umarım zehirlenmeyiz arkadaşlar. Göreceğiz bakalım nasılmış, lezzetli miymiş, sizler için notunu vereceğiz. İşin ilginç tarafı Adana'nın en elit yerlerinden biri burası. Gazipaşa arkadaşlar. Bakalım lezzetli mi? Notunu vereceğiz bakalım. 20'ye de artık tavuk döner de kalmadı. Bakacağız. Babacan Kafe. Böyle kızarmış piliçleri de var. Bakalım lezzetli mi? Biz 3 tane dürüm istiyoruz.
Full olsun benimki.
Tavuk döner.
Hayır, yani içindeki
3 parça pide olsun abi.
üçü de üç parça.
Evet.
Aynen abi.
Tamam abi. Peki.
Gariban işi olsun. Ne kadar dönerin fiyatı?
Tamam. 20 lira, 3 ekmekli 22 lira abi.
Tamam. 3 ekmekli 22 lira.
Tamam abi.
Şimdi siparişleri verdik.
Umarım zehirlenmeyiz.
Bence de zehirlenmeyiz ya.
Abi 3 parça 22 liraya bence çok uygun. Sen ne diyorsun?
Öğrenci işi hocam.
Öğrenci işi mi?
Öğrenci işi ama uygun olması da sıkıntı bir yandan ya.
Pide ekmeği 3 ekmek abi.
Bir de ekmeğini 2 lira aldı ki 3 lira olmuş, 4 lira değil mi?
Doyar mısınız? Ekmek 4 lira ama yarım olunca herhalde 2 liraya düşüyor.
Aa bilmem.
Bakalım. Sipariş verdik, deneyeceğiz. Ona göre de yorumlarız beraber. Ve ilk parçada belli eder zaten kendini.
Yorumlar.
Yani 3 böyle büyük bir parça alsak direkt belli eder.
Yeter ya.
Bakalım, göreceğiz.
Kokusundan anlaşılır ya.
Lezzetinden anlaşılır bence. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Şey yok. Döner şişi yok.
Aa şişiyor cidden hocam.
Aa evet.
Abi niye döner şişiniz yok?
Anlamadım abi.
Nasıl yapıyorsunuz?
Döner işte.
Döner şişi yok şu an. Döner şişi yok hacı.
Dışarıda vardı, yan dönüyordu.
Değil mi? Şey mi herhalde? Yan mı dönüyordu?
He.
O
O şey değil.
Normal tavuk.
başka ya. O kızarmış.
Onu parçalıyor olmasın? Hani küçük küçük parçalıyordur onu.
Bizim şey abi. Ne bu? Bonfilesinden. Salça yapıyoruz.
Bonfileden yapıyorsunuz.
Evet abi. Sadece beyaz et. Başka hiçbir şey değil abi. Ve sosu kendisi bakın bakabilirsiniz burada abi.
Tamam, merakımızdan şimdi bu kadar uygun olunca biz merak ettik işin aslı.
Baş tacı değil bir de öyle abi.
Bir deneyeceğiz bakalım. Kurbanlık koyun gibi bekliyorlar.
Çok acıktık ya.
Acıktın mı kardeşim?
Vallahi çok acıktık ya.
Merakla bekliyoruz, merakla.
Ergün sen? Abi 3 kişiyiz. Mutlaka birimizin midesi seçicidir.
Güzel kokular gelmeye başladı.
Bakacağız, göreceğiz bakalım. Lezzeti bulacak mısınız? Ben çok merak ediyorum.
Fuat elendi.
Çok önerildi çünkü burası.
Elendim çıkıyor.
Fiyat performans ürünü göreceğiz bakalım birazdan. Bu kızarmış piliç herhalde.
Kızarmış piliç abi. Tamam ben çekmedim.
Nereye geleyim?
Elinize sağlık. Çok güzel görünüyor.
Evet. Bir de böyle bunu yemeği bekleriz abi.
Yetişirsem gelirim.
Eyvallah, bunu da deneyeceğiz.
Vallahi harika.
Şimdi dönerini merak ettik.
Tamam.
Bir gidelim, bir de nasıl yapıldığını görelim.
Buyurun.
Oo, köri sosu mu kullanıyorsunuz?
Aynen. <laughs> Beni de mi çekiyorsun?
Çekim canım, ne olacak?
Gayet güzel görünüyor. Biz bir de 3 ekmekli söyledik.
Evet, aynen.
Tam böyle öğrenci işi. Fiyat performans ürünü.
Aynen öyle. <laughs> Ayhan Bey.
Efendim.
Fiyatı 3 ekmekle ne kadar?
3 ekmekle 22 lira.
22 lira. Valla ekmeği zaten çok doyurucu görünüyor. Bir de Adana kebap pidesini hazırlıyorsunuz.
Aynen öyle.
Böyle köri soslu tavuk koyuyorsunuz.
Evet.
Göğüs etini hazırlıyorsunuz. Kaç yıldır işletiyorsunuz burayı?
2010'dan beri buradayız.
2010'dan beri. Yani yaklaşık 12 yıldır buradasınız.
Aynen öyleyiz.
Vallahi elinize sağlık. Hanım eli değen her şey çok güzel oluyor bence.
<laughs> Teşekkür ederiz o güzel görüşler, güzel bakışlarla alakalı.
Aile işletmesi sanırım burası.
Evet.
Eşinizle beraber 12 yıldır.
Aynen. Hayır, ben 12 yıldır burada değilim.
Meslek nedir? Normalde bir meslek?
Ben ev hanımıyım. Ev hanımıyım ama bu pandemi dolayısıyla eşime yardımcı oluyorum.
Anladım. Elinize sağlık. Gayet güzel görünüyor.
Böylesi daha iyi olacak dedik. Sabah beraber geliyoruz, akşam beraber gidiyoruz. Güzel yorumlarla yenilikler katmaya çalışıyoruz.
İnşallah YouTube kanalımızı izleyenler de sizin güzel emeklerinizin karşılığını mutlaka vereceklerdir.
Ay, teşekkür ederim.
Böyle içinde fazla fazla koyuyor musunuz her zaman?
Aynen böyle.
Herkese böyle.
Herkese eşit.
Sabah kaçta açıyorsunuz?
Saat 7.30'da buradayız.
7.30'dan akşam kaça kadar?
8.30'a kadar.
8.30'a kadar.
Ben 9'da evime girebiliyorum, düşünün.
Elinize sağlık. 9'a kadar buradasınız o zaman.
9'da ben kendi evime girebiliyorum. Düşünün artık.
Vallahi.
8.30'da kapatıyoruz ama.
Elinize sağlık. Şimdi deneyeceğiz. Notumuzu vereceğiz artık.
Hadi bakalım. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz.
Güzelse güzel diyeceğiz. Değilse güzel değil deriz ama.
Evet, lütfen açık ve net olun. Bizim en güzel yanımız.
Güzelse de herkesi buraya bekliyoruz diye söyleyeceğiz zaten.
Aynen öyle. Lütfen rica ediyorum.
Elinize sağlık. Biz şimdi denemeye geçiyoruz. Teşekkür ederiz.
Peki, afiyet olsun efendim.
Evet, gençler acıktı. 2 gündür bir şey yemiyorlar. Şimdi dürümleri deneyecekler. Bakalım beğenecekler mi? Bayağı bir kalın olmuş. Ne diyorsunuz gençler?
İnşallah doyarız.
İnşallah doyarsınız. Bu arkadaşlar normalde doymuyorlar. Bakalım hem doyup hem de lezzetli bulacaklar mı? İlk büyük ısırıklarını aldılar. Oh, ayrandan da hüpletiyorlar. Oo, Ergün ne güzel yiyorsun ya. Birazdan yorumunuzu alacağım. Şöyle bir yarımlayın abi. Ben de bir yiyeyim. Bakalım şimdi ben deneyeceğim. Oo, sıcacık ekmek. Tabii limonsuz da olmaz değil mi? Şöyle limonumuzu da bolca sıkıyoruz. Mis. Ben acı severim, kimyon severim. Biraz da şöyle kimyon atalım. Oh. Sizin için koca bir ısırık alıyorum. Bakalım beğeneceğiz mi?
Ben kebap pidesine yapılan, aynı zamanda böyle içine salata olan dönerlere bayılıyorum arkadaşlar. Antakya soslu dönerleri çok beğenemiyorum.
Şeker kullanıyor muyuz beyler?
Bir tanesini alalım abla. Şeker yok benimkisinde.
Peki.
Bir tanesini.
Yanına da böyle bir limon. Biraz da böyle biber, acı biber de ikram ediyorlar. Ayranımızı da. Sesler kesildi. Gençler şu an yiyorlar. Birazdan onların yorumlarını alacağız. Bakalım beğenecekler mi? 10 üzerinden not verdireceğim onlara da. Ama öğrenci işi olduğu için onları getirdim. Onlar tarafsız izleyici şeyler. Gurmeler. Bakalım beğenecekler mi? Abi bir şey diyeyim mi? Çok iyi ya.
Cidden çok iyi.
Nasıl, beğendiniz mi?
Elinize sağlık.
Vallahi harika. Ben çok bayıldım. Özellikle köri sosu olması. Sade bir döner. Ben böyle seviyorum zaten kebap pidesini.
Hemen geliyor.
Elinize sağlık. Harika olmuş. Çok beğendik.
Afiyet olsun. Yani her şekilde bu kıvamda için. Haberiniz olsun.
Gerçekten çok güzel. Yani bol bol kullanmışsınız.
Ha, bazen geçiyorlar, duyuyorum. Aa, bu fiyata bu döner olur mu? Oluyor işte. Oluyor. İçini de gördünüz.
İçinde gördük, harika yani.
Efendim.
İçi de böyle. Köri soslu tavuk var. Ben çok beğendim. Birazdan 10 üzerinden puanlayacağız öğrencilerimle. Dönerde en sevdiğim dibi abi.
En iyisi ya.
Özellikle de böyle bütün soslar aşağı doğru akıyor ya. Ona bayıldım.
Bir ilk lokma bir son lokma, ikisi vazgeçilmez ya.
Sanırım sos kullanmıyorlar. Değişik bir sosları var. Köri sosuna bayıldım. Köri sosu çok iyiydi. Evet, Ergün bitirdi. Fuat bitirmek üzere. O kadar hızlı yediler ki. Bakalım birazdan yorumlayacaklar. Neyi sevdiler, neyi sevmediler söyleyecekler. Bakalım Fuat da bitirsin, yorumlayacaklar. Fuat da dibine geldi. En güzel yeri burası. Şöyle bir bakalım içine.
Son lokmanın tadı farklı ya.
Son lokma. Bakalım beğenecek mi? Of, güzel yedi yalnız ha.
Ergün'üm doydun mu?
Bence çok iyi. Hem öğrenci işi 20 liraya muazzam bir döner.
20 liraya. Biz 3 ekmekli söylediğimiz için 22 liraydı.
22 lira aldı.
Bence değişik olan yönü köri sosu olması.
Gayet. Köri sosu ayrı güzel. Ama tek sıkıntı şişimiz yok.
Ne yok?
Şiş yok hocam, takmamışlar.
Şiş yok ama zaten göğüs etinden yapıyorlar.
Acayip iyiydi.
Döner dememek lazım bence ya. Yani ne?
Ayrı bir şey ya.
Tavuk kavurması ama lezzeti güzel.
Tavuk kavurma. Muazzam.
İçinde çok koymuşlar. Tantuni, tavuk tantuniden güzel bence.
10 üzerinden 9 hak ediyor.
10 üzerinden 9 verdi Ergün. Fuat'ın yorumlarını alacağız.
Çok lezzetliydi. Köri sosu ayrı bir detay. Döner şişinin eksikliği hissediliyor ama gene de lezzetliydi.
Hafif bir yanık kokusu istiyorsun değil mi? Böyle kızarmışlık istiyorsun.
Evet, o tadı almak lazım.
Kaç veriyorsun?
Ekmekler kızarmış olabilirdi. 10 üzerinden 8.
8 veriyorsun. Fiyat performans olarak ne diyorsun?
Fiyat performans olarak mükemmel ya. Bulamayız başka yerde böyle bir döner.
22 liraya böyle bir döner yiyebilir misin?
Aynen, imkansız.
Bir saat sonra da tekrar sizi çekeceğim. Bakalım mideniz bozulacak mı, bozulmayacak mı? Siz söyleyeceksiniz. Ama <laughs> bekleyelim görelim.
Bekleyelim o zaman.
Evet, benim yorumum arkadaşlar. Köri sosuna bayıldım öncelikle, onu söyleyeyim. Tavuk dönerde şiş yoktu. Fakat lezzetine gelecek olursak bir aile işletmesi olması, öğrenciye hitap etmesi. Sadece 20 liraya tavuk döner yiyorsunuz. 20 liraya artık hiçbir şey kalmadı biliyorsunuz. Köri sosu olmasına çok çok bayıldım. Onu defalarca söyledik ama bunun dışında 3 ekmekli söyledik biz. 22 liraya geldi bize. Ama karnımızı da tıka basa doyurduk diyebilirim. Sanki sos yönünden bir tık daha ön plana çıkabilirdi. Ama onun dışında köri sosu hepsini kapattı benim gözümde. Çok da lezzetliydi. Ben çok beğendim. 10 üzerinden 8,5'tan 9 diyorum.